Tam ortasına Antalya ile Isparta arası olur. Tam ortaya aşağı yukarı.
Video mu çekiyor?
Ha video.
Resim de alalım.
YouTube'da seyredersin.
Şimdi siz bu şeye mi geldiniz yoksa direkt?
Biz bir üste geldik, bir yarım saat falan oldu sizle buluşalım diye. Biz de bekliyoruz bekliyoruz kimse yok. Dedim arayayım bari.
Burayı ayarlamış.
Tam ben de telefonu çıkarttım, seni arayacağım. Sen beni aradın.
Kalp kalbe karşıymış.
En küçük motorcumuz var.
Kardeş kulüplerle bir aradayız.
Dur biraz daha.
Kardeş kulüplerle bir aradayız. Tarihi bilmiyorum, bugün ayın kaçı? 5'i mi?
4'ü.
5.
5. 5.
5'i. 5 Ocak 2014 yeni senenin ilk buluşması. Herkesin keyfi yerinde.
Sen beni çekiyorsun, ben de seni çekeyim.
Ne video mu?
Karnı aç.
Video mu?
Herkesin karnı aç.
Güzel.
Kahvaltıda balık yemeye geldik, o da iyidir. Kahvaltıyla birlikte balıkta da yiyeceğiz.
Tutsana bir. Video bu.
Ramazan abi gömdü balığı. Şimdi biz yiyeceğiz.
Antalya yağmurlu değil değil mi?
Yok, böyle aynen günlük güneş güzel. Zaten biz yağmur havadan dolayı hiç uzun zaman şey yapamadık.
Ulan şöyle bakayım bir.
Yeni yıla girdiğimiz
<laughs> Küçük de cebime girdi.
Zaten yeni yıla gireli 5 gün oluyor.
Yok yok, Aralık'ta da
Yolda ben sana ayağa baktım, el salladım, sen beni tanımadın mı ya?
Bir ay falan yapamadık.
Herhangi bir motorcu diye el salladım ben de sana.
Değil mi? Evet, kahvaltı yoktum ben de.
2 hafta önce.
Bizim Kemal vardı. Kemal
Kemal motoru kaldırmış, ben görüştüm onunla da.
Aynı yerden gidelim. Yok yok, bizim vardı bir tane.
Tamam, var.
Lezzet.
Zaten motorlar nasıl zamana geldi? Atlamak lazım. <laughs> Takozlamak lazım. Ya bu son olur herhalde.
Ocakta da çok soğuk var.
Son olur abi, yeter. Ondan sonra Nisan 15, Mayıs 1. Ancak evet. Ya bile bile hastalandım. Çok doğru. Ha, oturup toplandı.
Ama çarşı pazar.
Şöyle bir size doğru geliyorum, video çekiyorum. Konuşun. Konuşun. Sohbete devam.
Sohbete devam ediyor efendim, hoş bulduk.
Çok yakın almayalım lütfen.
Güneşten suratın kapalı gözüküyor o yüzden. Arkada ya güneş.
Daha iyi.
Nasıl manzaranız güzel?
Egzantrik olur.
Şahane.
Manzara çok güzel gerçekten.
Manzara
harika.
Nevruz her hafta balığa geliyor buraya.
Ne kadar güzel.
Burada karşı tarafta balık tutuyor.
Buradan arkadaşlara yeni yıllarını kutluyorum. Sağlık, sıhhatli 2014 inşallah.
Evet, sağlıkla,
herkes gönlünce ne istiyorsa onu olsun. Arzuları ne ediyorsa onu olsun.
Merhaba.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Resim çekilelim mi hep birlikte?
Çekilelim.
Bisikletçi gelmemiş ya.
Kim? He. Evet.
Kemal.
Evet.